Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben GamersLab YT ve bugün sizlerle birlikte yine üzücü bir sonla karşınızdayız. Ve arkadaşlar bu videoda Skyblock finale olacaktı. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu üzücü finalde bizi bekliyor. Her videonun da bir sonu var yani. Sabredin. <laughs> Bunlar da çok komik. Şimdi böyle bir de pil seviyesi düşürüyor. Tam da video çekeceğim halde. Slime yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazabilirsiniz. Finalde böyle bitiriyoruz. Korku hikayesi ne öneriyorum ve Master Chris hikayesi ne öneriyorum. Korku hikayesi devam edecek mi? O konuyu daha etkinleştirmedik. Ama belki devam eder, belki devam etmez. O konu işte tartışılır. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve üzücü bir son. Arkadaşlar bu seriye devam etmeyeceğiz. Bunu da biliyorsunuz, Skyblock bitti yani. Yani korkuya devam edebiliriz. Ama o da kesin değil işte. Çok sağ olun izlediğiniz için. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.